Annenin adı ne?
Mülkiye Hanım.
Babanın adı ne?
Ramazan.
Dedenin adı ne?
Recep.
Abanın adı ne?
Kıymet.
En büyük halanın adı ne? Hani iki tane kızı var.
Kızı.
Hani iki tane kızı var. O halanın adı ne?
Onlar kimdir?
Gülseren hala. Hatırladın mı?
Buraya geldi Gülseren hala.
Evet. Gelmişti yani. Hatırladın mı?
Ben gitti, bitti.
Yok, Yok, bitsin öyle. Tam bitsin öyle git hadi. Diğer halanın adı ne? Hani biz onun evine gittik. Hani yağmur yağıyordu.
Gülsün evine.
Evet.
O burada da yağmurda gözüm bak buradan da bakıyordu. Sonra yağmur yağdı.
Evet, yağmur yağmış.
Bulutlar da geldi.
Evet. En küçük Apo'nun adı ne? Hani az önce buradaydı.
Neyin?
Apo'nun adı ne?
Allah bu.
He, diğer Apo'nun adı ne?
He?
Diğer Apo'nun adı ne?
Serdar.
Serdar. He. Peki benim adım ne?
Meryem Ana.
Peki benim bir büyüğüm adı ne?
Büyük.
Recai.
He?
Recai.
Recep ben
Bir tane, son bir tane kaldı, son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Bana bak, bana bak. Bana bak. Gülbahar yengenin kocasının adı ne?
Ahmet. Ahmet abi.
Evet, aferin, alkış, alkış, alkış. Tamam, hadi gidebilirsin. Hadi git. Hadi git, bay.